Bu bütçe bu denli büyük bir krizle mücadele etmeye yetmeyecek. Nesmut, sen hazinedar olarak nasıl para bulunacağını bilirsin. En iyi yol her zaman vergileri arttırarak halktan para toplamaktır efendimiz. Hayır, bu ihtiyaç sahiplerini zora sokar. Bu ağır vergilerin ödenememe ihtimali de vardır. Para bulmak için daha iyi yöntemlerin olduğunu düşünüyorum. Ekselansları Yüzarsife selam. Allah'ın selamı üzerine olsun. Burada ne arıyorsun? Pento ve Nesmunt'a da selam. Selam, selam, selam inarız. sana inarız. Efendim, dün Huremop Hop Mo'yu görmek için tapınağa gitti. Aralarında ne geçti bilmiyorum. Ben Hurem Hop için fazla endişe etmiyorum güç peşinde koşabilir ama Amon tepe ihanet edecek kadar aptal değil. Kendisini bu kadar ucuza satacağını sanmıyorum. Bugün de Ankmahu kraliçe giderek size karşı harekete geçmesini istemiş efendim. Onları bizzat gördün mü? Hayır. Haberi kraliçe Tiyi'nin nedimesi getirdi. Az önce de kraliçe Tiyi Amon görmeye gitti. Hiç şüphesiz Ankmahu'nun isteklerini kraliçe oğluna iletecek. Her şey mümkün. Ancak bunlar için fazla endişelenmeyin. Benim ve Aposis'in başına gelenleri biliyorsunuz. Hepsi tapınağın entrikalarıydı. Amon tapınağındaki rahiplerin hedeflerine ulaşmak için ellerinden geleni yapacaklarını biliyorum. Ancak benim de her şeye gücü yeten Rabbim var. Kendimi ona teslim ediyorum. Onlara da hak vermiyor diyelim, kendilerini tehlikede görüyorlar varlıklarını sürdürebilmeleri için mücadele etmek zorundalar ancak bu savaşı bizim kazanacağımızdan hiç şüphem yok. Ekselansları Mısır Kralı Amon Hutep görüşmek istiyor. Pekala şimdi geliyorum. Her ne kadar kraliçeti zehrini kusmuşsa da endişelenecek bir şey yok. Bugün Ninefer Kip daha gördüm. Size hala kin kusuyor. Yüzersif hazretleri için bir şey mi dedi? Evet. İntikam almak için fırsat kolladığını söyledi. <laughs> Ninefer Kiptah'ın tehlikeli biri olduğunu biliyorum ama endişelenecek hiçbir şey yok. Ekseransları Yuzarsif huzurunuza çıkmak istiyor. Kral ve kraliçeye selam. Bilge Yuzarsif'e selam. Hoş geldin Yuzarsif. O kadar işe dalmışsın ki bizi unuttun. Vazifemi yapıyorum. Haberci gönderip beni çağırttınız. Ben de geldim. Son günlerde yapılan çalışmalardan haberdar olmak istedim. Henüz bir şey yapmadım ekselansları. Bilgilerimiz tamamlanmadan harekete geçmek bir işe yaramaz. Örneğin Mısır halkının kaç kişi olduğunu, kadınların, erkeklerin ve çocukların sayısını bilmeliyiz. Bu sayı şehirlere göre nasıldır? Kaçı şehirlerde, kaçı köylerde yaşıyor? Ne kadar ekilebilen toprağımız olduğunu ve bunların hangi bölgelerde bulunduğunu bilmeliyiz. Bundan sonra gerekli adımları atabiliriz. Ekilebilen topraklarımız sadece Nil'in etrafında. Bunları tespit etmek o kadar zor değil. Ben suyu olan her toprağın ekilebileceğini düşünüyorum bu 7 yıllık bolluk döneminde yalnızca Nil'in suyu bollaşmakla kalmayacak, aynı zamanda Allah'ın izniyle yağmur bütün Mısır topraklarını bereketlendirecek. Senin bu biricik Tanrı ne güzel şeyler yapıyor. 7 yıl boyunca bütün Mısır'a yağmur... Bu durumda bütün Mısır topraklarını ekebiliriz. Çiftçilere ellerinden geldiği kadar ekim yapmalarını söylemeliyiz. Ürünlerini Mısır devleti uygun fiyata satın alacaktır. Buğday almak için bu kadar çok parayı nereden bulacağız? Birincisi vergi muafiyeti getirerek ve toprak karşılığında buğday satın alarak olacak. Herkes Mısır devletine verdiği buğday ölçüsünde üzerinde çalıştığı toprağa sahip olacak. Bu topraklar tarih boyunca devletin dayanağı ve Mısır krallarının iktidar garantisi olmuştur. Bunu nasıl başkalarına bağışlayalım? Bunlardan vazgeçersek yönetimimiz çok zayıflar karşılığında Amon tapınağının bütün servetine ve mülklerine sahip olacaksınız. 3000 yıldır Amon'un mülklerini hiç kimse kahinlerden alamamıştır. Siz nasıl alacaksınız? Biz zorla kimseden bir şey almayacağız. İsteyerek verecekler. Ben hala cevabımı almış değilim. Toprakları bağışlarsak devletimiz zayıflar. Kimseye bedava buğday vermeyeceğiz. Ne kahinlere ne de zenginlere. Ya altınlarını ya da toprak ve mülklerini vermeliler. Bu şekilde çiftçilere bağışladığımız toprakları geri almış olacağız. Eğer zenginler ve kahinler kendileri buğday stoklarsa bizden buğday satın almak zorunda kalmayacaklar. Mısır devletinden başka hiç kimsenin buğday stoklayamayacağından emin olabilirsiniz. İhtiyaç duyulan sermayeyi temin etmek için başka bir yol yok mu? Evet, var. İzin verirseniz ilk fırsatta halkla konuşmak istiyorum. Halktan yardım isterseniz işbirliği yapacaklarını mı düşünüyorsunuz? Bize yardım edeceklerini ümit ediyorum. Bu arada büyük rüya tabircisinin cesedini Nilden çıkardıklarını öğrendim olmuş mu peki? Hayır. Onu boğduklarından eminim. Yani kahinler onu öldürdüler mi? Efendim. Onun Yuzarsif'in yaptığı rüya yorumunu teyit ettiği için tapınak tarafından cezalandırıldığını düşünüyorum. Hayır. Sanırım katili tanıyorum. Ankmahu kahinleri bu amaç için kullanmaz. Yaptıkları zulüm ve işledikleri cinayetlerin haddi hesabı yok. Bir an önce önlem almalıyız. Halk bir yabancı kural tanımazın elinde oyuncak olmuş. Kralın bir rüyasını yorumlamakla zavallı halkın başına ne tür çorapların örüleceği belli değil. Selam güzel, selam güzel, selam bilge, selam bilge selam güzel, selam güzel süper, selam bilge, selam bilge güzel, selam bilge güzel süper, selam güzel selam güzel süper. Mısır halkının Rabbi'nin adıyla, Mısır ve Mısır halkını yaratan Allah'ın adıyla. Bu büyük toplantıya katılmak suretiyle davetimi kabul ettiğiniz için hepinize minnettarım. Bu davetten maksadım sizden yardım istemektir. 7 yıllık kıtlık için bir çare düşünmeliyiz ve sizlerin yardımı olmazsa kesinlikle kıtlığı kontrol altına almaya muvaffak olamayacağız. Kendi kararınızı kendiniz vermeniz için ben bütün gerçekleri sizinle paylaşacağım. Buğday stoklamak zorunda olduğumuzu biliyorsunuz. E, bu da nere neler oluyor? Sizden ihtiyaç fazlası buğdayınızı bedava olarak devlete vermenizi istesem kabul eder misiniz? Veremeyeceğimiz çok açık. Neden emeğimizi devlete verecekmişiz? Ben kimseye bir avuç buğday bile vermem. Eğer sen birine buğday verseydin zengin değil bizim gibi fakir olurdun. <laughs> Açıktır ki yönetim ya buğdayınızı parayla satın alacak ki parası yok ya da toprak vererek alacak. Pekala. Biz ihtiyaç duyulan buğdayın bir kısmını toprak vererek temin edeceğiz. Ancak buğdayı saklayacak siloları hangi sermaye ile inşa edeceğiz? Çalışanların ve memurların maaşını nereden sağlayalım? Kendi toprakları üzerinde ziraat yapan çiftçilerden hangi birikimle buğday satın alalım? Evet, sen söyle. Lütfen söyler misiniz devletin niçin birikimi ve parası yok? Çünkü Mısır devleti büyük bir kıtlığın ortaya çıkacağını ve bunu kontrol altına almak için büyük sermayeye ihtiyaç duyacağını tahmin bile etmemişti. Hiç şüphesiz halkın desteği ve işbirliği dışında başka bir yol yoktur. Yardımınızla kendinizi yok etmekten kurtarmaya hazır mısınız? Kendimizi kurtarmak için çaba göstermemiz gerekiyor. Yardım etmek istiyoruz ama nasıl bunu bilmiyoruz. Size bunun yolunu öğreteceğim. Bir, vergi muafiyeti. Bilindiği gibi zenginler ve durumu iyi olanlar gelirlerinin bir kısmını vergi olarak öderler. Biz bu vergilerin bir kısmından onları muaf tutacağız bir yıllık vergisini zamanından önce ödeyenleri biz daha sonra iki yıl vergiden muaf tutacağız. Şu anda yedi yıllık vergisini verenlerden biz on dört yıl vergi almayacağız. Bu çok iyi. Ben vergimi peşin ödemeye hazırım. Yedi yıl daha az vergi ödemek bizim lehimize sorunlarımızı çözecek. Bu devletin değişine gelir. İkinci yolda şudur. Önceki yöneticilerin zamanında olduğu gibi komşu ülkelere saldırıp onların servetlerini yağmalamak suretiyle buğday satın almak için gerekli sermayeyi temin etmektir. Açıktır ki halkın bu savaşlara katılması zorunludur. Yani kıtlık bizi yok etmeden evvel savaşlara katılıp da yok mu olalım? Pekala, pekala. Ben de savaş istemiyorum. Eğer siz de savaş istemiyorsanız, buğday harcamaları için gerekli parayı kendiniz temin edin. Buğday satın alınması için herkes kazancının beşte birini bu işe ayırmalı. Savaşmak yerine gözümüzü kırpmadan kazancımızın beşte birini vermeye hazırız. İnsanların ölmesinden, devletin hazinesi dolsun diye yapılan savaşlardan bıktık, usandık artık. İstemiyoruz. Yaşasın yüzarsın, Yaşasın yüzarsın, Mısır'ın bir gazisi, yaşa, çok yaşa. Yaşasın yüzarsın, Yaşasın yüzarsın, Mısır'ın bir gazisi, yaşa. yaşa, çok yaşa. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.